Merhabalar arkadaşlar. Arabadan size musmutlu günler diliyorum. Şimdi büyük market alışverişine gidiyoruz. Sizi de yanımızda götürmek istedik. Birazdan markette görüşürüz. Aldığımız ürünleri hep birlikte fiyat kontrolü, ne aldık, ne yaptık bakacağız. Hep beraber birazdan görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi DM'e geldik. Birkaç bir şey alacağız şöyle. Şuradan koyayım. Şimdi mamalara var. Mama alacağız da mama için bir bakmam lazım. Alo. 16,65. Şimdi biz bir bez alacağız. Şimdi bir tane 8'liler 6,15. Bir de 6 numara alıyoruz. Evde bir tane var ama yine bir tane daha alayım ben. 6,15 bu da. Sonra taraflara bakın. Şimdi ıslak mendil alacağım. Onu Hofa'dan almak istiyorum. Bunları pek beğenmiyorum çünkü. 3,95. Ama zaten şey değil. İşte şampuan. Şampuan var mı? Yok. Dalin var evde. Dalin almıştım. Zaten bunları kullanmıyorum. Kullansaydım Hippie kullanıyordum. Bunun da bir tanesi böyle 4,95. Gerçi bir tane de bundan alabiliriz. Daha iyi bir şampuan çünkü. Onun dışında deodorant falan tarafına bir bakalım. Mesela böyle her şey. Reyon reyon var zaten. Şimdi burada diş fırçası, macunu falan var evde. Buralar deodorantlar. Erkekler için. Bir tane bakacağız. Şu Rexona'nın mavi olanı 2,35'e bir tane bundan. Sonrasında benim saçlarım için şey vardı. Ama işte bunlardan biri miydi hatırlayamıyorum ama böyle fıs fıs olarak, aha bundan. Böyle saçımı tararken dökülmesini falan da önlüyordu. Ama bu değildi.
Bu maske, bu neymiş? Bu güneş koruyucu. O zaman demek ki bu da değildi belki de. Yani marka olarak farklı bir markaydı. Balea'nınki değildi zaten. Ama onu artık almak istemediğim için. İşte tokalar falan var burada. Burada makyaj malzemeleri. Maybelline. Türkiye'de bir arkadaşımla konuşmuştuk. Şundan almıştım Maybelline'in. 10.45 burada arkadaşlar. Bir de ben şunu kullanıyordum. Tabi o zamanlar, onu da artık kullanmıyorum. O zamanlar bunlar tabi ne kadar? 60-70 TL'ydi ama şu an herhalde 200 bile geçmiş olabilir. Hiç bilmiyorum. Esi falan var. Bunlardan ojeleri de çok iyi oluyor. Eskiden işte herkesin bir takıntısı var. Benim de bunlardı. Tanesi 13.45. 95 pardon.
Evet arkadaşlar, şimdi alışverişimiz bu. Baya fazla bir şeyler aldık. Bunu aldık aynen. Toplam yani evde size şimdi detaylı her şeyi göstereceğim. 70 euro 59 sent. Gayet iyi arkadaşlar. DM'ye girdik. Orayı da biraz çektim. Etraf böyle. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Şimdi evimize gidiyoruz. Belki burada bir ekmek fırını var Bosnalıların. O çok güzel oluyor. Böyle mayalı, mayasız ekmek gibi. Onu alırız. Ondan sonra bir de evimize gidiyoruz. Alışverişi size gösteririm. Burada da çilek.
De şey yapamamıştım. Fiyatlar hep böyle. Biraz acelem olduğu için çok da şey yapamıyorum. Şimdi bakın bunlar sivri biber paketi. Bunu çok seviyorum. Paketi 79 cent ama kullanmadığım için almayacağım. Charleston alacağım arkadaşlar. 79 sente düşmüş bir tanesi. Dolmalık biber de alacağım. Şöyle atayım.
Yani yemeklik iyi oluyor. 79 cent. Mesela böyle olduğu zaman bence bayağı uyguna geliyor. Ama diğer türlü olduğu zaman tabii biraz şey oluyor. 79 cent dolmalık biberler Charleston'da. Melanzani. Bunlar patlıcan. 1.49. Ve böyle. Ha, salatalıklar buradaymış. Çok iyi değil gibi ama oğluma alacağım da 3.49. Burada da meyveler var arkadaşlar. Erik. Can erik var. Çok iyi değil ama. Erikler burada böyle satılıyor. Bu kadar. 500 gram olarak. 4.49. Evet, şimdi indirimde olan şeyler var. Kırmızı et falan. Ha, burada yazıyor bak. 1 kilo kıyma 8.99 arkadaşlar. Demiştim ya hani buralar biraz daha pahalı diye. Evet arkadaşlar, hemen bir alışverişimi göstermek istiyorum. Baya böyle full masa. Öncelikle bir şunu göstermek istiyorum. Şöyle üzerine koyayım. 24'lü tuvalet kağıdı. Baya büyük böyle. 4.99 aldık arkadaşlar. İndirimdeymiş. 2 adet bebek bezi göstermiştim. Bunlar tanesi 6.15. Ondan sonra arkadaşlar DM'den bunu, bir tane bundan. Bunları alırken çektim size zaten. Toplamda DM'e 17 euro 20 şey 60 cent, özür dilerim, vermişiz. Bezler 6.15. Geri kalanlar Rexona 2.35. Hipp şampuan da 2.95. Bu böyle. Sonrasında arkadaşlar Türk marketine gittik. Bu taraftan direkt göstereyim az olanları. Türk marketinden aldıklarımız arkadaşlar. Bir bulgur, bunu midyat almışım yanlışlıkla. Bir tane çocuklara makarna, bir tane tat, iki tane dolmalık biber, iki tane de Charleston aldım. Bir de kıyma aldım. Yarım kilo kıyma, 1 kilo da tavuk eti aldım arkadaşlar. Şimdi aldıklarım dolma biberler. 2 adet olduğu için 1.58, aynen 79 centti. 2 tane, ha bir de şey pide aldım 2 tane. Onlar burada.
İki tane pide aldım. Toplamda 11 euro 73. Burada görüyorsunuz neyin ne kadar tuttuğunu zaten. Makarnadır, işte tatma şey salçadır. Bu bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir de Hofer'den aldığım altılı böyle soda aldık. Yani şey, bizim burada sodalar böyle büyük ya. Küçük tabii Türk marketinde de var ama onlar öyle değil. Şimdi arkadaşlar aldıklarımız ikili böyle şey aldık. Aa, siz söyleyin. Islak mendil çocuklar için. Muz aldık arkadaşlar. Şimdi birisi bir yani yaklaşık 2,5 kiloya tekabül ediyor diye görüyorum şu anda. Bakın burada. Birisi 1 kilo 48, biri de 1 kilo 44 gelmiş. Kilosu 1,69'muş arkadaşlar. Yalnız burada bir tuhaflık var. Muhtemelen ikili geçmiş. Ha, aynen. Bakın burada. Yok pardon. Birisi 1,48'miş. Yani toplamda 2 euro, 3 euro, 3,5 euro falan gelmiş. 4 tane bundan almıştık. İşte bir tane eşim içti bunları. Kahve aldık. Sonra iki tane böyle mısır aldık arkadaşlar. 3 tane bunları böyle çok seviyorum. En iyisi Hofer'inki bence. Nohut aldık. Şey haşlanmış direkt. Ve iki tane bundan aldık. Birini ben içtim. İki tane salatalık aldık. Üç tane Eisberg salat aldık. Şey atom olarak geçiyor Türkiye'de. Eisberg salatlar 69 sente düşmüş arkadaşlar. Hayretler içerisinde kaldım yani açıkçası. Bir tane Türk usulü yoğurt aldık. Bunu çok seviyorum. Böyle şey bayağı böyle hani sert olanlar var ya, böyle kaşıkla şey yapıyorsunuz. Bir tane bundan aldık. Ondan sonra 1 kilo domates aldık. Şeker bitmişti. Bir tane şeker aldık. Baş çok seviyor. Üzüm aldık. Ondan sonra karpuz aldık. Karpuzun kilosu ne kadar geldi onu şu an bilmiyorum ama şöyle hemen size göstermek istiyorum. Hemen bakalım bakalım bakalım. Wassermelone burada. Kilosu arkadaşlar 79 sente düşmüştü. 4 kilo 200 gelmiş aşağı yukarı 3.34'te. Öyle olduğu için aldık açıkçası. Hani ben hem severim de yani. Hani Türk marketinin karpuzları daha iyi ama ona yerim olmuyor. Bunlar küçük olduğu için bakın elime kadar. Sonra iki tane şeftali, bunlar da böyle değişik şeftaliler. Tam ismini bilmiyorum. İki tane nektarin aldık. Bunlar 2 kilo yani olarak. Bir tane tam ananas aldık. Bu da indirimdeydi arkadaşlar bu şekilde. Ondan sonra pastörize mi oluyor acaba? Rendelenmiş domates. Böyle alıyorum bunları bio olarak. Çok seviyorum. Patates aldık. Bu 2 kilo zannedersem aynen. Büyük olanları olduğu için bunu tercih ettim arkadaşlar. Diğerleri hep böyle minik minik. Çok sevmiyorum yani. Sonrasında arkadaşlar iki adet Krapfen bizim burada. Almanya'da Berliner olarak geçiyor. Türkiye'de de Berliner olarak geçiyor. Bir tane tost ekmeği.
Bir tane daha böyle Mignonschnitte. Bunlar da böyle gofretli, üstü çikolata kaplı. Bir de bir saniye bu tarafa geçeyim arkadaşlar. Daha rahat gösteririm. Varsa atıştırmalık olarak Nutellalı, Nutella değil de hani çikolatalı croissant. Böyle bunun içinde 5 tane falan, aynen 5 adet var. Onlu semel aldık arkadaşlar. Burada biliyorsunuz böyle. Ben ama yine de hani bunu böyle keserek donduruyorum. Bu daha taze oluyor. Sonra üçlü margarita pizza. Mesela bunlar Türkiye'den bence daha daha iyi. Ben zaten kartondan çıkaracağım için bir yandan da böyle size bir içini göstermek istiyorum. Yani Türkiye'de de keşke böyle pizzalar olsa. Belki var. Bu arada varsa yine hani ben de öğrenmiş olurum arkadaşlar. Çünkü ben yok diye biliyorum bu şekilde. Hani en azından böyle margarita olarak yok. Doktor Oetker'ın var ama ben hani bunun üzerine mesela mısır, zeytin vesaire ben kendim doldurmayı çok seviyorum. Ama bazen de böyle sade yiyoruz. Sonrasında tavşanlar için yine iki tane yulaf aldık. 69 cent bunlar en son. Bu da 1.19. Yine her zamanki gibi şeyimizi aldık. Toplamda çekirdek içi mi oluyordu? Nasıl oluyordu? Toplamda arkadaşlar buradaki alışverişim, yani şu kısmı içecektir vesairedir, 70 euro 59 cent tuttu. Şimdi şöyle gitmek gerekirse yine tek tek göstereyim. Berlinalar 69 cent. Esbek salatlarımız bunlar 69 cent. Sonrasında 3.40'a kahve 250 olarakmış bu kahvemiz. Benim eşim mild olarak seviyor bunu. Şey biraz hafif oluyor. Yani çok en iyi kahve değil ama yine biz severek içiyoruz. Ben çok içmiyorum zaten. O yüzden şöyle yapalım. Soda altısı 1.74'müş. Ondan sonra şeftali 1.24'müş ama bunlar şunlar olması lazım. Bakayım. Aynen Saturn yazıyor. Pfirsich. Bunlar da değişik. Tadı da aynı şeftaliye benziyor aslında. Sonrasında hemen bakalım. Islak mendillerin ikilisi 1.73'müş. Etikette öyle yazmıyordu. Nohutlar 69 cent. Mısır 79 cent tanesi. Nektarinin tanesi arkadaşlar bu 1 kilo olanları 2.99. Türk yoğurdu dedim ya hani bu ben çok seviyorum. Hiç de ben bir fark göremiyorum. Aynı Türk marketinden ya da Türkiye'den aldığım yoğurtlara benzetiyorum. Onda 1.99. Mısırı söyledim. Nektarin yine. Patates 2.29 2 kilosu. Sonrasında Butta Keks'e onlar bunlar. Bunlar bayağı zamlandı. Geçenlerde de bir söylemiştim ya 2.79 arkadaşlar. 1 euro 70 cent miydi? Belki daha azdı. Mignonschnitteler 3.29. Bu mesela aşırı yani. Hani tamam alıyoruz ama aşırı yani. Hani burası için çok zamlandı bunlar. Şimdi hani tamam yine alabiliyorsun ama yani eski fiyatını bilince enteresan geliyor.
Başka ha şey üzüm beyaz olanları diyor. Weiß diyor. 2.29. Bunlar oğluma aldıklarım. Bunların kaç? 500 grammış bunlar. Sonrasında işte 49 sente enerji içeceği. Muzu söyledim. Ha, 65, yine yanlış söyledim arkadaşlar. Yulaf 65 sent. Tuvalet kağıdı 4.99 söylemiştim. Ananas 1.49'a düşmüştü. Tane olarak satılıyor. Şimdi yine şeftali 1.24, o yamuk olanlar. Sonra Amerikan sandviç dediği şey tost ekmeği 1.49. Kahve 3.79. Az önce söyledim yoksa ben yanlış söyledim herhalde arkadaşlar. Bir saniye. Yok hayır, pardon, özür diliyorum. 3.40 olan bu şunun 4 tanesiymiş, pardon. Ama yani sonuçta yine 3 euro bir şeye geliyor bu arada. Hani yine çok şey değil. 3.79. Rendelenmiş domates 1.19. Şeker 1 kilo küp şeker 1.39. Pizza margarita üçlüsü 2.99. Sonnenblumen yani o 1.19'muş bu çekirdek içi. Onlu zemmeller 1.29. Bu beşli krosan içinde çikolata olan 1.59. Salatalıkların tanesini arkadaşlar bakın kadın iki tane dört tane geçmiş. Sonradan ikisini de Storno yapmış. Yani eksi yapmış. 99 sente almışız. Kilosu 1 kilo domates 1.49. Geri kalanları da söylemiştim. Yani arkadaşlar bugün bayağı büyük bir alışveriş yaptık. Malum ben bir hafta yoktum. Eşim de olanı yemiş. Çok da şey yapmamış. Hem çocuklara meyve aldık. Bayağı böyle. Hani bizim aylık alışverişimiz ya da aylık demeyeyim de hani yine bayağı şimdi şöyle söyleyeyim, videoyu çekiyorum. Bir sonraki <laughs> video alışverişine kadar muhtemelen bu bize yeter diye düşünüyorum. Bazı ürünler tabii daha çabuk bitiyor. Çocuklar muz çok seviyor gibi gibi. Ama şu anda en azından bir haftalık alışverişimiz kesin budur yani 70 euro. Yine iyi bence ama tabii eskiden mesela aldığınız zaman bunu belki hatırlayamıyorum tamam ama dediğim gibi çok zamlandı. Şimdi mesela bunlar çok daha uygun. Normalde bunun tanesi zaten 2.50 mi oldu ne oldu? Hani o şekilde bakıldığı zaman bence gayet uygun, makul. Çok şükür Allah bugünlerimizi aratmasın arkadaşlar. 70 euro 59 sente bu alışverişimiz. Eti söyleyecektim sadece. Onu da göstermek istiyorum aslında ama birazdan çıkarayım. Buzdolabına koydum. Tavuk 9.99. Hani bunu söylemiştim ya. Türk marketiyle bizim aldıklarımız örtüşmüyor. Yani bizim almadıklarımız pardon, Hofa'dır, Lidl'dır. Onların etleri 4.99 falan diyorlar. Buyurun. O da şöyle. Tavuk 1 kilo 24 gram almışım. 10 euro 23 sent. Şeyi de kıymayı da arkadaşlar 8.99 kilosu. Bunlar indirimdeydi bu arada. 656. Ben taze almayı tercih ettim. 5.90. Toplamda 16 euro verdim.